İyi günler sayın izleyiciler. Bu yıl yirmi üç Nisan iki bin yirmi çok önemli bir yıl dönümü. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılışının yüzüncü yıl dönümünü iki bin yirmi yılında kutluyoruz. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Türk Kurtuluş Savaşı'nın anayasa ile yasal duruma gelmesi ve yeni bir devlet kuruluşunun temsilciler yoluyla meclisinin kurulmasının tarihidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi bizim tarih boyunca en büyük gücümüz olmuştur. Ve illerden seçilen temsilciler toplanarak Türkiye'nin gününü, dününü ve yarınını değerlendirmişlerdir. Böyle bir kuruluş ayrıca bir çocuk bayramıyla zenginleştirilmiş ve yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı da dünya tarihinde ilk defa çocukların bayramı olarak çocuk ta-, çocukluk tarihinin en önemli günlerinden birini oluşturmuştur. Ve bu şeref Türkiye'ye aittir. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide anayasayla kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi bir gün sonra yaptığı toplantıda yirmi dört Nisan'da başkanlığa Gazi Mustafa Kemal'i seçmişlerdir. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı sıfatıyla Mustafa Kemal yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçe kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin başkanı olmuştur. Ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte de, e, Cumhurbaşkanı seçilerek ondan sonra görevini bin dokuz yüz otuz sekize kadar Cumhurbaşkanı olarak sürdürmüştür. Şimdi bugünü bizim bir virüs epidemisi nedeniyle sokaklarda kutlamamız mümkün değil. Ama evlerimizde kutlayabiliriz. Ekranlarımızda kutlayabiliriz. Bütün devlet yetkilileri, belediyeler, halk, okullar Ekranlarımızda ve iletişim sistemlerimizde yirmi üç Nisan'ı kutlarız, birbirimizle görüşürüz. O günün anlamını ve o günün geleceğe olan katkısını belirtiriz, güçlendiririz ama ne yazık ki siyasal iktidarı Cumhuriyet'in özüne aykırı bir tutumla yirmi üç Nisan'ın kutlanmasına karşı bir tutum içinde görüyoruz. yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs, otuz Ağustos, yirmi dokuz Ekim Türkiye Cumhuriyeti'nin ve bu cumhuriyetin kuruluşunun kutsal günleridir. Ama o günlere karşı olan, o günleri kutlamak istemeyen, o günleri unutturmak isteyen, o günleri örtmek isteyen bir zihniyet, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna da karşı olan bir zihniyettir. Ve bu zihniyeti bizim anlamamız mümkün değildir. Bugün elimizde olan ne güç varsa, dünya üzerinde nasıl bir saygınlığımız kalmışsa, bütün bunları Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna borçluyuz. Bütün bunları büyük kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptıklarına borçluyuz. Bunları görmezden gelmek, bunları inkar etmeye çalışmak sadece bunu yapanı küçültür. Bunu yapanı önemsizleştirir. Bunu yapanı kendi tarihini inkar eden bir zihniyet olarak mahkum eder. Ve bunun neden böyle olduğunu anlamak da bizler için mümkün değildir. Türkiye Cumhuriyeti kuruluşuyla vardır ve Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşünün arkasından Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu bir mucizedir. Bu mucizeyi görmek istemeyen, bu mucizeyi göstermek istemeyen zihniyet aslında kendi varlığını inkar eden bir zihniyettir. Onun için biz evlerimizde, ekranlarımızda, yazılarımızda, konuşmalarımızda yirmi üç Nisan'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşuyla ve parlamenter sistemin bize getirdiği büyük güçle anlamalıyız, bilmeliyiz ve bunu paylaşmalıyız. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet var olacağını, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu varlığın en temel organı olduğunu ifade etmeliyiz, paylaşmalıyız ve tarihimizin odak noktası yapmalıyız. Hepinize özgür, hepinize bilinçli, hepinize sağlıklı bir gelecek diliyorum.